Eğer gerçekten bu Sait'li bir iş varsa kendimi asla affetmem ben.
Senin ne suçun var canım?
Adnan Bey'e methettim. İşe alınmasını sağladım. Yanlış adama güvendiysem çok üzülürüm.
Ben hiç güvenmedim doğrusu.
Şimdi öyle söylüyorsun. Hadi konuşturma beni.
Bihter Hanım bekleyelim dedi, bekleyelim. Hele bir gelsinler. Kimse sakın Sait'i falan aramasın.
Aman aman sakın. Yani ben de tembih ettim. Bir gelsinler bakalım.
Belki de Bihter Hanım yanılıyordur, değil mi?
Hilmi Önal çok çirkin dedikodular ediyormuş Deniz Hanım.
Nesrin tamam.
Ama evdeki herkes bunu konuşuyor zaten. Deniz Hanım da durumu bilsin diye söylüyorum. Behlül Bey'le Bihter Hanım hakkında dedikodu çıkarmış.
Peyker Hanım ne kadar üzgündü. Nihat Bey de mahcup tabii babasının durumuna ama... adam pislik, yapacak bir şey yok.
Sahilde bir evde buluştuklarını söylüyormuş.
Yeter Nesrin. Sus. Bu saçmalıkları duymak istemiyorum.
Ben onların söylediklerini...
Tamam dedim. Bu konuyu kendi aranızda bile konuşmayın. Çok ayıp.
Affedersiniz.
Bülent geldi.
Alo.
Merhabalar Bihter. Hilmi Önal.
Sen ne cesaretle beni arıyorsun?
Seni bitirdiğimi haber vermek için aradım. Kocan ihanetinin izini sürdü. Şu anda o evde. Adnan Ziyagil Riva'da.
Ne oldu?
Gerçekle yüz yüze geldi sonunda. Senin kim olduğunu biliyor artık.
Kim o?
Sen aşağılık bir yalancısın.
Ver bana onu. Alo, kimsiniz?
Oo, Firdevs Hanım.
Sen.
Ben ya, Hilmi Önal. Şimdi kızına Melih Bey takımının sonunun geldiğini söylüyordu. Sen de duy.
Yeter artık kaçık, yeter! Düş yakamızdan!
Seni bitirdim işte Firdevs Yöreoğlu. Adnan Ziyagil karısının ihanetini sayemde öğrendi.
Bugün itibariyle Ziyagil yalısındaki saltanatın bitti. Ortalığa dökülmeniz yakındır yine. Yazık. Çetin Özler hayalin de suya düştü şimdi.
Hastasın sen manyak! Hapislerde süründüreceğim seni. Seni de o evimize soktuğun alçağı da. Mahvedeceğiz seni. Kendi pisliğinde boğulacaksın.
Dershanedeki en iyi ikinci derece benim.
Mükemmel. Tebrikler.
Pişman olacaksın Allah'ın cezası.
Aa.
Anne.
Bihter Hanım.
Bihter. Bihter.
Yardım edin Nesrin. Firdevs Hanım.
Bihter.
Bihter Hanım. Bihter Hanım.
Bihter.
Bihter. Bihter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.